Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere başlangıcında lastik gerektirmeyen, isterseniz lastik yerine de kullanabileceğiniz bir örnek hazırladım. Modelim 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. 5, 10, 15 şeklinde 5 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Ön yüzdeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpim arkada iken bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. İkincisini tekrar düz örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpim arkadayken bir tane ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. Şişimde kalan ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Ön yüzde sıramı bitirdim. Arka taraftayım, ikinci sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi bu defa kendi tarafıma alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden atlatıyorum. Devamındaki iki ilmeği birlikte ters örerek topluyorum. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. Şişimde kalan ilmeği bir kere daha ters örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden atlatıyorum. Devamındaki iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. Şişimde kalan ikinci ilmeği tekrar ters örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Sıramı bitiriyorum.
Tekrar ön yüzdeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. İpim arkada iken bir tane ilmeği örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. Şişimde kalan ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. İpim arkadayken bir tane ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte toplayarak düz örüyorum. Bu iki ilmeği bakın ilkini şişimden çıkartıyorum. Şişimde kalan ikinci ilmeği bir kere daha düz örüyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil resmine tıklayarak bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde paylaştığım tüm videolardan ücretsiz olarak haberdar olabilirsiniz. Videolara beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Örgümün arkasındayım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu defa ipim kendi tarafımda. Bir tane ilmeği örmeden atlattım. Diğer iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bu iki ilmeğin ilkini şişimden çıkartıyorum. Kalan ilmeği tekrar ters örüyorum. İki ilmek düz ördüm. İpim kendi tarafımda iken bir ilmek örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği birlikte ters ördüm. İlk ilmeği çıkartıp ikinciyi tekrar ters ördüm. Gördüğünüz gibi çok kolay. İlerlemiş görünümü de çok hoş oluyor. İster lastik yerine ister ana model yerine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dilerseniz bu modeli ara model olarak bayan örgülerinde kullanmayı tercih edebilirsiniz. Görünümü oldukça hoş oluyor. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Sizler için küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Bu parça için 4 numaralı şiş kullandım. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. Oldukça hoş görünen bir örnek. Bakın hem lastik şeklinde kıvrılmayan, toparlayan yapıda bir örnek. Hem de görüntüsü çok hoş. Dilerseniz lastik yerine, dilerseniz ara model, isterseniz de ana model şeklinde ihtiyacınıza göre kullanmayı tercih edebilirsiniz.
Burası da arka tarafının görünümü. Ben lastik kullanmadan direkt başladım. Ama dilerseniz normal bir lastik kullanıp üzerine model şeklinde devam edebilirsiniz. Şu aradaki ikişer tane ters ilmekleri istediğiniz şekilde sayısını veya başka bir model uygulayarak kullanımını değiştirebilirsiniz. İki ters ilmek yerine bir tane de kullanabilirsiniz. Böyle örmesi çok zevkli. Oldukça da hoş duran bir örnek ortaya çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.